getirdi. Son birkaç haftadır aslında bu güven duygusunda bir sıçrama e, ortaya çıktı. E, bu sıçrama e, mevcut mevcut düzenin, mevcut iktidarın gidici, yeni bir iktidarın gelici olduğunun e, da aslında e, işaretlerini çok net bir biçimde veriyor. Bu doğal olarak da siyasi üsluba yansıyor. Şimdi bir, yani sizin birinci sorunuzda yer alan otoriter yapılar ya da otokrat yapıların en önemli özelliğine e, kutuplaştırmayı sağlamak. Kutuplaştırmayı siz siyasi dilinizle büyütürsünüz. E, uzunca bir süredir de aslında mevcut iktidar e, siyaset dilini gerçekten oldukça sertleştirdi ve siyaset dilini kutuplaştırma üzerine kurdu. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti başka bir resim ortaya çıkıyor. Yani burada çıkarıyor. Burada tabii diğer siyasi partilerin, yani o dört diğer siyasi partiyi, Saadet Partisi, e, Demokrat Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ni de saymak gerekir tabii. Buna ayrıca H D P'yi de eklemek gerekiyor. Bakın bu siyasi partilerin tümünde sisteme yönelik söylemlerde de bir ortaklık şekillendi ve bu dile de yansıdı. Dikkat edin, aslında kişiselleştirilmiş bir dil kullanılmıyor. Dikkat edin, e, bunlar e, bu partilerin tümü yaptıkları açıklamada e, bir demokrasi ittifakı çerçevesinde yan yana, tabii tabii ya tabii ya siyasal iklim değişiyor.
İklimi değiştiriyor değil mi Sayın Saraç? Sanki iklim değişiyor.
Gerçekten siz güven verdiğinizde, siyaset dilini değiştirdiğinizde, bakış açısını değiştirdiğinizde tam da söylediğiniz gibi siyasal iklim de değişmeye başlıyor. Bugün e, sağımıza solumuza bakalım, nerede yaşıyorsak yaşayalım, sokakta da, e, üniversitede de, e, fabrikada da giderek dilin, yani o anlamıyla muhalefet hareketinin kendine güvenini sürekli öne çıkarması e, siyaset e, dilini de ona göre değiştiriyor. Siyasal iklimi değiştiriyor ama en önemlisi siyasal iklimle birlikte bakış açısı değişiyor. Bu son derece önemli. Bakın A K P uzunca bir süredir sürekli muhalefeti karşı karşıya getirmeye çalışıyordu. Önce H D P'yi ötekileştirmeye çalıştılar. Sonra İYİ Parti üzerinde çeşitli kurgular yaptılar. Kemal Kılıçdaroğlu hep, hep hedefteydi. Bunların hiçbiri tutmadı. Niye tutmadı? Çünkü muhalefet işin doğrusu bir süredir henüz daha resmi bir ittifak açıklaması yapılmamış olsa da e, ittifak e, birçok konuda ortak refleks vermeye başladı. Yani mesela parlamenter sistem meselesinde, mesela e, demokratik bir anayasanın yapılmasında, mesela e, demokrasinin en önemli özelliğinin uzlaşma kültürü olduğunu söylemede önemli bize e, ipuçları verdiler.
Evet. Evet.
Önemli hamleler yaptılar. Bu hamlelerde bence e, Türkiye toplumunu daha fazla etkiliyor. Belki ona şunu da söylemek lazım, bu eklemek lazım.
Hı hı.
Şimdi bu yaklaşımlar Bir psikolojik üstünlüğü de beraberinde getiriyor. Yani bu son derece önemli. E, çünkü siyaset e, Türkiye'de az değil, yani on sekiz on dokuz yıldır A K P tarafından takip ediliyordu ve A K P'nin dili hep ötekileştirici bir dildi. Ve A K P ile, A K P ile birlikte genel şöyle bir algı oluşmuştu. Ya bunlar yenilmez, bunlar e, bu iktidardan gitmez, bunlar kalır. Şimdi bakın adım adım bakın, bırakın bizim değerlendirmelerimizi, Türkiye bürokrasisine bakın, önemli bürokratlara bakın, üst düzey bürokratlara bakın, ciddi bir çözülme var. Niye var? Çünkü insanlar artık bu iktidarın değişebileceğini görmeye başladılar.
Evet.
Belki de bütün bu şeyler, yani e, bütün bu yaklaşımlardaki en önemli yanlardan bir tanesi de hepimizin hafızasında şöyle bir şey şekillenmeye başladı ki bunu e, işin doğrusu iktidara yakın medyada da çok net görmeye başladık. Çeşitli yazılarda, çeşitli yazarların reflekslerinde evet ya bunlar değişebilir, bu iktidar gidebilir, bu iktidar ya da bu iktidar gidiyor, yeni bir iktidara hazırlanmak lazım e, algısı.
Evet.